Yüce Allah Nur suresi ayet elli sekiz ve elli dokuzda e, bize neler söylüyor? E, İnşallah onları açmaya çalışacağım. Bu ayetin e, mealine ben baktım. E, böyle hakkıyla bir e, ayeti açıklamamışlar. Yüce Allah halbuki çok açık ve net bildirmiş burada bize. E, kimileri diyor ki o zaman kapı yoktu, pencere yoktu. Kimileri diyor ki bu ayet neshedildi. Halbuki ayet çok açık. E, anlatayım inşallah. Ayet elli sekizde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Şu üç vakitte sizden izin istesinler. Kimler? Ellerinizin altında bulunanlar ve içinizdekiler. Ellerimizin altında bulunanlar kimler? Hizmetçiler, köleler ve cariyeler. İçimizdekiler kimler? E, bizimle beraber yaşayan kayınlarımız olabilir, küçük baldızlarımız olabilir, yetimler olabilir. E, bu içinizdekiler de diyor, buluk çağına gelmeden, gelene kadar diyor, gelmeden onlar da size izin istesinler. Hangi vakitlerde? Şu üç vakitte. Ee, sabah namazından önce, öğle sıcağından sonra, öğlen sıcağında, bir de yatsı namazından sonra diyor. Bu üç vakitte müsait olmayabilirsiniz. Üzeriniz diyor açık olabilir. Onun için sizden izin istesinler. Ayet elli dokuzda ise çocuklarınız da diyor buluk çağına geldiğinde onlar da diyor sizden diğer izin isteyenler gibi izin istesinler. Ee, buradan Yüce Allah ne veriyor bize? Çocuklarımız bizimle beraber büyüyor zaten. Ee, yanımızda büyüyorlar. Buluk çağına gelene kadar onların izin istemesine gerek duymuyor yani. Ama onların aklı yeter hale geldi mi onlar da diyor diğer izin isteyenler gibi onlar da sizden izin istesinler. Ayet elli sekiz ile elli dokuzun hiçbir e, çeliş, çelişmeyle hiçbir alakası yoktur. Yüce Allah oradaki ayette yabancılardan bahsediyor. E, elli dokuzda ise kendi çocuklarımızdan bahsediyor. Onun için e, Allah'ıma hamdolsun ki Rabbim bunu bana açtı. E, ben de sizlerle paylaşmak istedim.